İş gücü piyasalarımızdaki görünüm de yine olumlu. Enflasyonu düşürmeye çalıştığımız bir dönemde, süreçte otuz aydır işsizliğimiz tek haneli rakamlardı. En son yüzde sekiz buçuk ilan edildi biliyorsunuz. Bu dönem sonunda, orta vadeli program dönemi sonunda da sekizin altına indirmeyi hedefliyoruz. Böyle bir çaba içindeyiz. Sadece işsizliği düşürmeye çalışmıyoruz. Bir taraftan da atıl iş gücü dediğimiz bir kavram var. Yani iş gücü piyasalarına şu veya bu sebeple yeterince katkı sunmayan bir nüfusumuz var. Bu da oldukça yüksek. İlk defa orta vadeli programa atıl iş gücünü azaltmaya dönük bir politikalar seti koyduk. Ben bunu çok önemli görüyorum. Ee, bunun da iki boyutu var. Bir potansiyel iş gücü dediğimiz bir şey var. Yani gidip soruyor istatistik kurumları tüm dünyada yaptıkları gibi, iş aradınız mı diye. Hayır aramadım diyorlar. Peki size şöyle şöyle bir iş gelse kabul eder misiniz diyorlar. E, o zaman olabilir diyor filan. Böyle diyenler, potansiyel iş gücü dediğimiz.